1997-1998 sezonunun 20. haftasındayız. Ligde 40 puan ve averajla sıralanan iki takım Trabzonspor'la Fenerbahçe Hüseyin Avni Aker Stadyumunda kozlarını paylaşıyor. 1 Şubat 1998 günü oynanan karşılaşmanın hakemi İbrahim Aksoy.
Fenerbahçe Trabzon yolculuğuna çıkarken dere ağzında alkışlarla uğurlanıyordu. Sarı lacivertliler uçağa binmeden önce oldukça temkinli konuşuyorlardı.
Aynı puandayız. Trabzon'da oynuyoruz. Trabzon'da iyi bir takım ama kendine güveniyoruz ve kazanmak istiyoruz. İnşallah da orada 3 puanla döneriz.
Biz orada puanlarımızı elimizden kolay kolay vermek istemiyoruz. Onun için en iyi şekilde mücadele edeceğiz. İnşallah 3 puanla döneriz.
Trabzon bunun dışında gerçek bir deplasman. Bu deplasmanı da biz 3 puanla kapatmak istiyoruz ve iyi bir seri yakalamak istiyoruz. Bunun da zor olduğunu hepimiz biliyoruz.
Aynı saatlerde Trabzonspor, Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde son hazırlıklarını yapıyordu. Bordo Mavililer'de denenmek için getirilen Nijeryalı Victor Şaka'nın heyecanı vardı. Trabzon sokakları da maçın havasına erken girmişti.
Fenerbahçe'yi elinde sonunda taraftarıyla, yöneticisiyle, futbolcusuyla bütünleşip kesinlikle bu maçı alacağız.
Biz her zaman Trabzonspor'un yanındayız. Yensek de yenilsek de. Ama buna yenileceğimize inanıyoruz.
Bu arada takımdan önce Trabzon'a giden Fenerbahçe Başkanı Ali Şen, havaalanında sarı lacivertli kafileyi bekliyordu.
Fenerbahçe Kulübü'ndeki son başkanlığımın son lig deplasman maçına geliyorum. Trabzonlara yarın akşam ligde veda edeceğim. 11 Şubat'ta da kupa maçına veda edeceğim. Maça gelince kim iyi oynarsa o kazansın diyorum ama benim her zaman bir iddialı tarafım var, gene biz kazanacağız diyorum. Ondan da vazgeçmeyeceğim.
Kısa bir bekleyiş sonrası Fenerbahçe'yi taşıyan uçak Trabzon'a iniyordu. Başkan Ali Şen'le bayramlaşan sarı lacivertliler kazanmaya geldiklerini söylüyorlardı.
İyi bayramlar. Oh.
Kazanmaya geldik. Kazanıp döneceğiz inşallah.
Tahmin ediyorum çok iyi geçecek. Biz kazanmak istiyoruz. Trabzon da kazanmak istiyor. Centilmence bir mücadele olsun. İnşallah da kazanan biz oluruz.
Fenerbahçeli futbolculara Trabzonlu futbol severler de ilgi gösteriyordu. Ardından Fenerbahçe Rize'ye hareket ediyor ve olaysız bir yolculuk sonrası otelde kampa giriyordu.
Trabzonspor ise tüm hazırlıklarını tamamlayarak tesislerinde maç saatini beklemeye başlamıştı. Maç günü geldiğinde Trabzonspor kampta dinlenmeyi tercih ederken Başkan Ali Şense Rize dağlarında nefes açıyordu. Trabzon'da heyecan doruktaydı. Artık son söz sahada söylenecekti.
Ortamı görüyorsun ya, Trabzon her şeyiyle bu maça hazır. İnşallah kazanacağız.
Zor maç. Bizim açımızdan da zor maç. Onların açısından da çok zor maç. Biz saha ve seyirci avantajı kullanıp buradan 3 puanla ayrılmak istiyoruz. İnşallah 3 puan alan taraf biz oluruz.
Bize göre bu sezon oynadığımız en zorlu maça çıkmak üzere geldik. Trabzon stadındayız. İyi bir maç olsun, dostça bir maç olsun.
Tabii her iki takım için de çok önemli bir maç. Ama ne kaybeden için ligin sonu olur ne de kazanan için şampiyonluktan bahsedilebilir.
Üçüncü maç olacak. Ciddi anlamda üçüncü maç. Acaba diyorum Fenerbahçe için çekirge bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncüsünde ne olacak? Ya sıçrayacak ya sıçratmayacaklar. Çok merak ediyorum.
İnşallah iyi maç olacak. İki takımın da hedefi aynı. Ancak bizim sahamızdayız. Biz kazanmak istiyoruz. Sportmence dürüstçe.
Skor tahmininde bulunabilir misiniz maçtan önce? Böyle bir maçtan.
Tabii bulunurum. Galibiyet, mağlubiyet berabere.
Aynen katılıyorum. 3 sonuçlu çünkü. <laughs> Tamam. O galibiyet, mağlubiyet berabereden sonra hangi sonuç çıkarsa diğerlerini kes onu ver. <laughs>
Hadi beyler. Hadi beyler, hadi. Hadi hadi hadi. Tamam mı? Tamam. Geçen sene gibi olmuş. Tamam beyler. Beyler iyi başlıyoruz ha.
Büyük Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz. Fenerbahçe 1. Türkiye Ligi futbol müsabakası hakem ve takım kadrolarını veriyorum. Akif Uğur'dur. 4. hakem.
Hami, neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Hayırlısı olsun.
Yardımcılarına baktı. Çalan düdük. Maç başlıyor. Trabzonspor'a, Fenerbahçe'ye başarılar. Selahattin geriye dönüyor. Ogün. Abdullah. Vugrinec bıraktı. Orhan sol kanatta gidiyor. Orhan ceza sahasına. Uçe'ye çarpıyor. Köşe vuruşunu kullanacak Trabzonspor. Kalabalık ceza sahası içi. İlginç bir mücadele. Ceza sahası içine. Okocha sıyrıldı rakibinden. Tek başına yalnız 3 Trabzonsporlu var. Trabzonsporlar çabuk dönmek istiyor geriye. Sağ kanada açıldı Tayfun. İlker Ata destek veriyor. Arkadan gelen Faruk. Tayfun. Faruk. İlker döndü. Karşı karşıya. Kalecinin kucağına Nihat'ta. Nihat'ta kalıyor top. Trabzonsporlu taraftarlar görüntüye geliyor. Renkli görüntüler Avni Aker'de. Ceza sahasına. Osman, Tolunay kafa, Rüştü kaydı, savunma. Hakeme bakıyorum, korner diyor. İşte bu pozisyon ceza sahasına doğru geliyor. İçeride Rüştü bir anda dengesini kaybediyor ve son anda İlker dokunuyor topa. Ceza sahasına. Top hala ceza sahasında. Tayfun uzaklaştıran oyuncu. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. Bu açı çok güzel bir açı. Rüştü nasıl kayıyor? Dengesini kaybediyor ve İlker. Erol.
Rada geriden geldi. Hök topu alan oyuncu. Hök kaptırdı topu. Trabzonspor hata. Şut Rüştü mükemmel uzandı. İkinci pozisyon dışarıya. Trabzonsporlular pozisyona giriyor. İlk pozisyonda Rüştü başarılı. Hami çok sert vuruyor topa. Rüştü uzanıyor. Abdullah. Orhan. Orhan topu aldı. Orhan gidiyor. Abdullah geldi yanında. Abdullah. Abdullah vuracak. Savunma kapandı. Orhan vuracak. Savunmadan geri geliyor top. Fenerbahçe hata başlıyor. Okocha. Faul Fenerbahçe'nin. Kaleye uzak bir mesafe. Erol toplara iyi vuran bir oyuncu. Erol'a doğru. Erol sıyrıldı. Şimdi vuracak. Dışarıya. Kale vuruşunu kullanacak değerli seyirciler Trabzonspor. Maçın hakemi henüz işaretini vermiş değil. 39. dakika. Hami geliyor topun üzerine. Hami sert vurdu, Rüştü uzanıyor topa. Faul. Fenerbahçe kullanacak serbest vuruşu. İşte Hami topun üzerine doğru geliyor. Top iniyor ve Rüştü uzaklaştırıyor. İbrahim Aksoy barajı ayarlama devam ediyor. Hami çok gerildi. Abdullah hemen önünde. İbrahim Aksoy'a bakıyorum. İşaretini henüz vermiş değil. Dakika 44. Hami inanılmaz şekilde gerildi. Orta alana kadar geldi. Hami geliyor. Hami geliyor. Yerden vurdu, dışarı gidiyor top. Direğin hemen dibi. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Hami sol kanada Selahattin'den pas. Abdullah İlker karşısında. Abdullah bir çalım. Orta pozisyonu. Vugrinec boş. Abdullah ceza sahasına. Hami'ye doğru geldi. Düzeltti. Vuracak açıdan vazgeçti. Şimdi sıyrılmak istiyor. Sıyrıldı. Orta pozisyonu. Ceza sahasına. Kafa Rüştü son anda. İnanılmaz bir kurtarış. Çok güzel bir kafa ve son anda Rüştü. Vugrinec. İşte pozisyon değerli seyirciler. Ceza sahasına Uçi'yi aşıyor. Vugrinec yere vuruyor top. Çok zor bir top kaleciler için ve son anda uzanıyor. Hami kullanacak korneri. Ceza sahasına kafa dışarıya Tolunay.
İşte kafa vuruşu Vogrinec ve Rüştü son anda uzanıyor topa. Köşe vuruşunu kullanacak Trabzonspor. Cemal Uri görüntüye geliyor. Ceza sahasına. Kafa! Kaleci Rüştü. Osman vuruyor kafayı. Rüştü yine son anda uzandı. Maçta son 14 dakika. Kafa vuruşu ve Rüştü. Çok kritik bir kurtarış. Okocha. Out'a gidiyor top. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Okocha. Ünal. Erol dışarı gidiyor top. Erol yerde kaldı. Hakem taç atışını kullanmasına izin vermiyor. Erol şu anda yerde yatan oyuncu değerli seyirciler. İşte pozisyon. Erol belini tutuyor daha sonra. Cemal Uri. Cemal Uri ceza sahasına kafa ve Rüştü. Orhan vuruyor kafayı. Okocha. Serbest vuruş. Dediğimiz anda İbrahim Aksoy yardımcılarına baktı ve maçı bitirdi. Trabzon'da Trabzonspor Fenerbahçe maçı 0-0 sona eriyor değerli seyirciler.
Nasıl değerlendiriyorsun 90 dakikayı?
Genelde çekişmeli geçti maç. Yani iki taraf da kazanmaya oynadı. Trabzonspor iyi fırsatları kaçırdı ama bize kötü oynamadık. Deplasmanda beraberlik her şeye rağmen iyi işte diyorum.
Tayfun, neler söyleyeceksin? Zorlu bir mücadeleydi.
Belki görüntü olarak o kadar iyi bir maç değil ama bayağı mücadele vardı maçta. Biz yenilmedik tabii ki, yenmek için geldik buraya ama yine de bununla biz devam edebiliriz.
Hami neler söyleyeceksin?
Zor maç oldu. İki takım da kazanamadı. İkimize de faydası olmadı yani.
Abdullah neler söyleyeceksin?
Kazanamadık. Kazanmak için çıkmıştık. Kazansak iyi olurdu ama kaybetmedik en azından. Her şeyin sonu değil. Daha aynı puandayız. Devam ediyoruz.
Gel. Orhan neler söyleyeceksin?
Çok gol kaçırdık. Bu değildi istediğimiz ama olsun.
Kupa maçından daha iyi oynadık. Kazanmamız hakkımızdı. Fakat futbolun adaleti yok. Girdiğiniz zaman atacaksınız, değerlendireceksiniz pozisyonları. Bugün Rüştü'nün de gününde olması bizi galibiyetten etti diyebilirim.
Teşekkür ederim. O gün neler söyleyeceksin?
İstemediğimiz bir skordu. Yani özellikle kendi seyirci ve saha avantajını kullanmak istiyorduk. Ama olmadı. Çok net pozisyonlarımız vardı. Buna karşı Fenerbahçe'nin fazla pozisyonu yoktu. Takım çok iyi oynadı bizim bugün. Tabii çarşambaki maçta çok çok daha iyi oynadı. Bu seyirciye galibiyet hediye etmek istedik ama inşallah ileriki haftalar. Lig daha çok uzun.
Zor bir müsabaka oldu. İyi bir maç oldu. Çok iyi bir maç oldu. Her iki takım futbolcularını kutluyorum. Trabzonlar beni yolcu edecek 11'inde inşallah. Trabzon seyircisini bütün Türkiye örnek alsın.
Başkanım neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bugün ikinci yarı iyiydik. Fırsatlar kaçtı. Herhalde şanssızlık. Rüştü iyiydi. Artık iki takım da yoluna devam edecek.
Az müsaade eder misiniz?
35 bin Trabzonspor taraftarına rağmen Trabzonspor da çok kötüydü. Fenerbahçe de çok kötüydü. Burada yegane kazanç Fenerbahçe bu kötü oyuna rağmen puan aldı.
Bakıyorsunuz Fenerbahçe'nin bir tek pozisyonu yok. Tek bir pozisyonu yok. Trabzonspor'un bir yığın pozisyonu var. Bunlardan bir kısmında Rüştü başarılıydı. Bir de tabii Trabzonspor'un forvet elemanları özellikle Orhan bayağı hovardaydı.
Fenerbahçe böyle oynamayı, böyle bir sonucu kafasına takmış. Bunu elde etmek için de elindeki tüm imkanları kullanmış ve başarılı olmuştur. Fenerbahçe başarılıdır ama Trabzon iyi oynamıştır. Bedelini alamamıştır. Bir de tabii Rüştü fonksiyonu ve farkı var ortada.
İki tarafın güzel oyunu maçın berabere bitmesini sağladı. Gol de girmedi. Averajla liderliğimizi sürdürüyoruz. Altay maçıyla da zannediyorum puan farkıyla arayı açmak suretiyle şampiyonluğa gideceğiz.
Trabzonspor olaydan kopacak veya onu koparacak herhangi bir çok ciddi bir kayıp da değil. Zira müşterek bir kayıp var.
Bunun telafisi de mümkün. Biz oyun anlayışımızı bu düzeyde devam ettirdiğimiz takdirde zannederim bu büyük maratonun sonunda inşallah mutlu sonuçla tanışan ve buluşan biz olacağız. Basın huzurunda şunu söyleyeyim ben, Sayın Hoca'ya söyle. Fenerbahçe ile ilgili taktik çalışmalarında bize hiç bilgi aktaran kimse olmamıştır. Bunu bilmesini istiyorum ve ciddi de bulmadığımı bilmesini istiyorum.
Aha.
Yakışmayacak ifadeler.
Gerçek bir derbiydi.
Vrlo dobar tempo,
Çok iyi bir tempo.
puno borbe,
Çok mücadele.
malo prave igre
Az gerçek oyun.
i skoro nikakve šanse.
Ve hemen hemen hiç şans olmayan bir maç.
Bizim için önemli olan gol yememekti. Trabzon'da bir puan aldık. Derbide yenilmedik. Önemli olan bu idi bizim için.